Hollanda ile Dünya Kupası yolculuğumuzun yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Nijerya ile eşleşmiştik son bölümde. İzlemeyenleriniz varsa son on altıdaki rakibimiz Nijerya'ydı. Zorlu Nijerya maçına karşı bakalım nasıl çıkacağız. Tam kadroyuz bu arada, onu baştan söylemek gerekirse. Ee, kolay bir maç bizleri beklemiyor tabii ki. Çünkü adamlar son on altıya çıktıysa bizimle çok da bir farkı olmasa gerek diyeceğim ve bu videoya başlıyoruz. Umarım Nijerya'dan galibiyet, Nijerya değil tarafsız sahada galibiyetle döneriz sahadan, uzatmaya da götürmediğimiz bir maç olur diyelim ve adımızı çeyrek finale yazdırırız inşallah diyoruz ve artık şu bölümü başlatalım mı? Başlatalım. Hadi bakalım. Ee, bu arada maçın gelmiş. Eyvallah. Like ve abone atarsanız. Abone atarsanız, evet, abone atmak ne demek biliyor musunuz? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Like ve abone olursanız çok sevinirim. Bu arada Nijerya'nın hatayla başlıyoruz. Daha dakikalar bir. Nijerya'ya geliyor. Dakikalar birde ve kaçan bir fırsat. Biliyorsunuz bu ligi biz kurmadık ve antrenman basmak yasak değil. Umarım basmamıştır. Ben büyük ihtimalle basmayacağım. Anca finalle basarım. Bu arada Robben frikikte dakika vurdu frikikten. Ay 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 ay. İnanılmaz bir kurtarış geldi Nijerya kalecisi. Dakikalar on. Güzel başladı maç. Ataklı, bol ataklı, bol pozisyonlu. Obi Mikel'in vuruşu kaçtı. Yani Obi Mikel. Bu arada bu videoyu çekerken yüz elli abone geçtik. Bütün desteklerinizden dolayı herkese tek tek teşekkür ederim. Yan hesaplarınız olanlar var, arkadaşlarını çağıranlar var. Çevrenizde oynayan eden varsa onları da yine takip ettirebilirsiniz. İlk defa da izliyorsunuz. Eğer de hoşunuza gittiyse abone olursunuz kanalıma, çok çok memnun kalırım diyeceğim, başka bir şey yok. Ee, açıkçası Nijerya gerçekten güzel oynuyor. Sanki bir antrenman kampı sezdim ama hiç öyle gelmedi. Gerçi gelirdi. Ya da geldi de ben okumada silmiş de olabilirim vallahi. Yok bir sarı kart. Van der Wiel bir sarı kart. Aman bir kırmızıya paket olur. Robben ileri yolladı Robin Van Persie'ye. Robin Van Persie ile geliyoruz. Dakika kırk bir, kırk bir kere maşallah diyelim. Robin Van Persie. Robin Van Persie attı. Robin Van Persie attı. İlk yarıyı bir sıfır önde kapatabilecek miyiz bakalım. Karşıda bir Haruna'nın bir sarı kartı var. Dakika kırk dörtte ve ilk yarıya Robin Van Persie'nin golüyle bir sıfır önde gittik. Hızlı bir şekilde geçelim ikinci yarıya. Bol pozisyonu, muhteşem bir ilk yarıyı bıraktık açıkçası. İkinci iki takım da gerçekten pozisyon anlamında bol bir bolca bir pozisyon hata gördük. Robben'den, Robben takım arkadaşını uzaklaştırdı. Topun başında yine Robben, ilk yarıdaki olduğu gibi dakika elli dokuz Robben. Arjen Robben frikikten geldi. Arjen Robben dakika elli dokuz. Tekirdağ bir selam söylemiş burada. Arjen Robben frikik iki sıfır. Turun kapısını araladık. Turun kapısını araladık artık. Işık gözüküyor kapıdan.
Dakikalar altmış beş. Son yirmi beş dakika çok dayanın çocuklar. Dayanın çocuklar. Geliyor bu son. Geliyor çeyrek final. Geliyor geliyor. Nijerya bir yüklendi golden sonra. Üstü üç fırsat. Ama Braithwaite İdan'ı Braithwaite kazandığı ileri Robben, Arjen Robben dakika yetmiş bir. üç atarsak maç biter. üç atarsak maç biter. Şu an rahatız aslında yine her zaman gibi ama hiç belli olmaz. Heitinga'dan kusursuz bir orta. Dirk Kuyt İlk golüyle tanışabilecek mi bakalım. Dirk Kuyt kaçırdı. Dirk Kuyt. İnanılmaz bir şut. İnanılmaz da bir kurtarış. İki güzel hareket izledik. Son dakikalar artık adımızı çeyrek finale yazdırmamıza dakikalar kaldı artık. Dakika seksen yedi, Nijerya'nın bir hata var yine. İkinci yarıda Nijerya'nın bir tık daha iyi oynadığını söyleyebiliriz açıkçası. Direkten dönmüş. Obafemi Martins mi acaba, hangi Martins bilmiyorum. Bu arada Robben yine uzaklardan şutunu denedi. Dakika seksen dokuz. Robben kaçan bir fırsat Hollanda adına son dakikalarda artık hakemin son düdüğü çalmasını bekliyoruz. Hakem maçı hiç uzatmadı ve adımızı çeyrek finale yazdırıyoruz. Nijerya karşısında açıkçası. Nijerya'da burada tebrik etmek gerçekten etmek isterim. Güzel bir maç çıkardı. Başa baş geçen bir maçtı. Ama burada o Robben'in yaptığı şovla maçı kazandık. Yine bir gol bir asistini yaptı. Mükemmel oynadı Arjen Robben. Maçın adamı diyebiliriz. Bu takımın kimyası var. Mükemmel bir takım. Ah, Allah'tan Robben çok iyi var ya. Mükemmel bir Robben'imiz var. Robben şu an turnuvanın en iyisidir. Adımızı çeyrek finale yazdırdık. Şu kupayı kazanacağız. Bu kupayı Hollanda için tekrar alacağız. Keşke Türkiye olsa da Türkiye'mizi oynasaydık. Türkiye'de Hollanda'dan sonra büyük ihtimalle Türkiye kariyeri yapabiliriz. Zaten bunu daha önce söylemiştim. Evet, Nijer'e tekrardan tebrik edelim. Muhteşem başladı. İlk yarıda da havada sarı kartla uçuş. dört sarı kart var ilk yarıda. İkisi bizden, ikisi Nijerya'dan. Dakika kırk bir. Robben'in asisti, Van Persie'nin golü. Uçan Hollandalı. Uçtu vurdu kafayı bence. Bence. İlk yarıyı böyle önde kapattık. İkinci yarıda da Robben'in mükemmel bir frikik golüyle dokuzda iki sıfır yaptık ve maçı bence kopardık ama Nijerya'da maçı sonuna kadar, bence son dakikasına kadar maça ortaktı zaten, istatistiklerden göreceğiz. Robben de maçın adamı olmuş. Of, bir şey gördüm ben orada. Ama Nijerya'nın on bir şutu var. Bizim yedi şutumuz var. Biz bulduğumuzu iyi değerlendirmişiz o zaman, öyle diyebiliriz. E, kornerimiz iki, kornerleri iki, bizim altı kornerimiz var. on yedi faul, on sekiz gol, iyi bir faul sayısı olmuş. dört beş bir A dört beş bir ile çıkmış Nijerya. Biz dört üç şu anda her zamanki taktiğimizde. Daha çok toplu Nijerya oynamış. yüzde elli sekiz, biz yüzde kırk iki ile oynamışız. Allah Allah, çok ilginç. E, yüzde yirmi dört biz onların yarı sahasında oynarken onlar da yüzde yirmi bizim yarı sahamızda oynamışlar. Ben bir şeye bakacağım, antrenman kampı yok. Nijerya iyi oynamış vallahi, tebrik etmek gerekiyor. Dediğim gibi onların da gününde değilmişler. Biz de bence fena oynamadık. Dediğim gibi zaten başka başka bir maçtı. Nijerya bence bu kadro kalitesiyle iyi dayandı bize.
İyi oynadı yani, fazlasıyla oynadı. Evet, şöyle sonuçlara göz atalım mı? Atalım tabii ki. Diğer çeyrek finalistleri öğrenelim. Evet, uhu, burada bakacağımız maçlar var. Bakacağımız maçlar var. Portekiz bir, Nijer, Arjantin iki. E, burada bir Danimarka'nın üstünlüğünü görürüz. Penaltılarda bu maça bakarız. E, bizim ligimizde olan Berman, ona da geçmiş olsun dileyelim. Danimarka'ya son on altıda elendi penaltılarda. iki iki güzel maç. Fransa dört sıfır rahat geçmiş Sırbistan'ı, zaten her kolay eşleşmeyi çekmiş değiliz. Uf. üç iki Arjantin, şey Uruguay, Almanya mükemmel bir maç, buna da bakabiliriz. E, İngiltere iki, İspanya bir. Açıkçası İngiltere lig grubundan zor çıktı. beş puanla İspanya üçte üç yapmıştı. iki bir geçmiş. Efe bizim ligimizden tanıdığımız dört bir United States geçmiş ki United States'te menajer olduğu için büyük ihtimalle, ama ligi İngiltere'den önce tamamlamıştı. Brezilya üç, Şili bir. E, şurada bakacağımız bir maç var. Bir tane de Danimarka'ya bakarız. Sonra da bölümü sonlandırırız. Ama şöyle bir e, en çok katkı verenlere falan bakacağım. Diego Forlan dakika sekiz, Uruguay bir sıfır öne geçmiş. Ama dakika yirmi sekiz Bastian Schweinsteiger'in golü, Podolski'nin asisti, Almanya yirmi sekizde bir bir yakalamış. İlk yarı bu şekilde bitmiş. İkinci yarı gollerle başlamış. Dakika kırk dokuz Luis Suarez. Yine öne geçen bir Uruguay görüyoruz ama ikinci kez yakalayan bir Almanya görüyoruz. Mario Gomez'in golü. Klose'nin asisti dakika altmış bir ama gol attıktan tam iki dakika sonra Podolski bu sefer gol atmış altmış üçte ve durumu üç ikiye geçmiş ve Almanya üçüncü kez öne geç, üçüncü kez sonunda öne geçmeye başlamış üçüncü gol itibariyle ve bu şekilde maç bitmiş. Maçın adı Schweinsteiger. on şut Uruguay, on beş şut Almanya. Gerçekten inanılmaz bir seyir zevki vardır bence maçta. on bir korner Almanya, üç korner Uruguay. yüzde kırk yüzde altmış Almanya yine daha üstün, dört üç A'ya karşı dört üç ve yüzde otuz iki Almanya, yüzde yirmi bir Uruguay. Gerçekten mükemmel bir maç oynamış. Ya Almanya'da Uruguay'da ama Almanya zaten istatistik olarak biraz daha üstün zaten gözüküyor. E şöyle Danimarka'ya da bakalım. Danimarka'ya da bakalım. Belki Efe'ye de bakarız. Belki Efe'ye de bakarız. Dakika on altı yakından tanıdığımız bir isim Škrtel, Martin Škrtel'in golüyle on altıda bir sıfır öne geçmiş Slovakya ama üç dakika sonra Poulsen'in golüyle cevap vermiş Danimarka ve ikinci yarıya da ilk yarıyı da Kahlenberg'in yirmi altıncı dakikada attığı golle iki bir öne kapatmış. E, Danimarka ikinci yarıdaki gol Hamsik'ten gelmiş altmış üçte, asist de yine tanıdığımız isim Stoch'tan gelmiş, Miroslav Stoch ve bu şekilde maç uzatmalara gitmiş. Uzatmalarda da herhangi bir gol ve eşitlik bozulmamış, penaltılara giden maçta Starbar'ın penaltı kaçırdığı an maçın bittiği an olmuş. Danimarka şey kazanmış ve Slovenya Slovakya elenmiş. on altı şut Slovakya, sekiz şut Danimarka. Slovakya bu oyunda kazanamamış.
Şanssız bir gündeymiş diyebiliriz. on yedi for, on altı for, sekiz korner, altı korner. yüzde altmış yedi ile oynayıp yüzde otuz üçte oynamış. yüzde otuz Slovakya, yüzde on dokuz Danimarka'ya hücumlarla oynamış. Evet, gerçekten Slovakya biraz şanssız bir günde gelmiş ama Danimarka'da güzel bir defans yapmış diyebiliriz. Efe'yi de merak ettim. Bir en azından bizim takipçimiz, bakalım. Sadece zaten rahat bir şekilde kazanmış dört beş büyük ihtimalle. Bir sonra rakibimizi öğreneceğiz. Dakika beş Donovan'ın sakatlığı, dakika beşte çok erken bir sakatlık. United States adına dakika on altı Iaquinta. İtalya'da böyle bir isim varmış. Iaquinta'nın golüyle otuz altıda bir sıfır önde kapatmış ama ikinci yarıya geçmeden Maggio çok önemli bir isim sakatlamış. Dakika otuz dokuzda ve ilk yarı bir sıfır bitmiş. İkinci yarı golle başlamış. ellide Fabio Quagliarella'nın penaltı golüyle iki bir öne geçen bir İtalya görüyoruz. Pardon, iki sıfır. elli dokuzda karşılık vermiş United States Adu ile iki bir. Gilardino altmış üçte durumu üç bire getirmiş ve son dakikada doksan artı ikide Gilardino iki sıfır yap, dört bir yapmış maçı ve Gilardino da iki gol ile maçın yıldızlaşan adamı olmuş. Hatta Quagliarella yerine girmiş bile. Evet, on altı şut İtalya, sekiz şut zaten rahat bir şekilde oynamış. Buradan top oynama oranları vesaire görüyoruz. Efe'de tebrik ederim. Bakalım yarı finaldeki, şey, çeyrek finaldeki rakibimiz kim olmuş? Açıkçası buradan kim isterim? Arjant Danimarka. <laughs> Danimarka çok iyi olur. <laughs> Belki antrenman kampına basmış olabilir, bizde gözükmüyor. E, onun dışında e, bir tek Danimarka, Danimarka Arjantin çok iyi olur. Çok mis olur. Ve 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 bakıyoruz. İngiltere olur, olur, olur. İngiltere'de hücum attı vesaire olsun. Takımı gayet güzel. Fransa, İtalya, uf. Almanya, Brezilya. Oo, erken bir final var yine. Ya da Almanya, Brezilya bence güzel bir final olacak. İspanya, o İspanya ilemiş finalde. <laughs> İspanya ile karşılaşmak isterim gerçekten. Güzel bir an olurdu ama doğru, İspanya elenmişti. E, Fransa, İtalya, Danimarka, Arjantin istediğimiz iki güç daha zayıf gördüm takım. Beraber eşleşmişler. İngiltere'de Hayko Plasma diye takım. İngiltere'de bakalım mı? Şöyle bir İngiltere'de bir gözden geçelim. Zaten lig tablosuna geleceğiz. Şöyle menajer listesinde birinci olduğumuzu tahmin ediyorum. Aynen. Zaten normal biliyoruz. dörtte dört yaptık. Robben dört gol. Van Persie dört gol. Gol krallığında iki oyuncumuzun da lider olduğunu görüyoruz. Hem de bir farkla. Asist krallığına baktığımızda ise Frank Ribery, Robben'in arkadaşı da Ribery üç asisti var. Ee, onun işte bizden Melo şey Melo diyorum ya. Robben vardır büyük ihtimalle. Aynen. üç maç dört gol iki asist ile altı toplam katkıyla Luis Fabiano da Brezilya'da altı gole katkı yapmış. Ama yorgun. Kaka'ya bakıyoruz, yorgun. Klose'ye bakıyoruz. Yorgun değil. Aa, Fransa yorgun değil. Güzel. Bunlar işini biliyorlar. Evet. Robben ve Luis Fabiano'nun lider olduğunu görüyoruz. Van Persie dört gol ile e, güzel bir yarış içerisinde. Kadro değeri olarak zaten çok bir şey yok. Hatta Arjantin bizi geçmiş. Oo, Arjantin zorluymuş aslında.
Kime bakacaktık biz? Ligin bu arada İspanya elenmiş. Ligin e, turnuvanın en değerli takımı elenmiş. E, İngiltere ile. İngiltere de çok zayıf kalmış. Yorgunluklar vardır. Defo yorulmuş. Karşıda Gerrard, Lampard orta sahası gerçekten benim hoşuma giden bir takım. Gerrard ve Lampard'ı çok çok severim. Tam izleyemesem de ikisini. Ee, John Terry seksen yedi. Of of of. Ee, yorgunlukları var. Kaleci yorgun olsa. Kaleci bir biraz sıkıntı, yetmiş dokuz. Bu bizim işimize gelebilir. Evet şöyle. İngiltere sonuçlar. İngiltere. İngiltere, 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 İngiltere sizlerle beraber. Slovenya sıfır sıfır berabere kalmış İngiltere. Şurada hangi taktikte çıkmış? sekiz şut altı şut iyi durdurmuş. dört iki üç bir ile oynuyor. dört üç üçe da karşı güzel. Slovenya daha zayıf takım. Ona karşı sıfır sıfır berabere kalmış. Hakem de sarıymış. Bizim hakem kırmızıydı galiba. Bakayım, yok sarı. Güzel güzel güzel. Burada İspanya elemiş. Oo, büyük ihtimalle antrenman kampı olabilir mi? Çok korkuyorum. Antrenman kampı basmaz inşallah. Fabregas sakatlanmış. Gol ve de penaltı. Zaten İspanya bayağı perişan etmiş. Yine dört üç var. dört iki üç bile çıkarsa bize karşı biraz yanlış bir hareket olur İngiltere. Umarım bunu dikkat etmez. Etmez. Etmez çünkü yenmemiz lazım. Geçersek bir de Danimarka geçerse. Of, yarı finale Danimarka çok iyi olur ama çok zor. Evet. E, Hollanda ile Dünya Kupası yolculuğumuzun dördüncü bölümünü tamamladık. Son on altıdan yarı finale, şey çeyrek finale adımızı yazdırdık ve yeni rakibimizin de İngiltere oluyor. Zorlu bir maç bizi bekliyor yarın bir sonraki bölüm. Şampiyonluk adında Dünya Kupası'nı almak yolunda bizi desteklerseniz teşekkür ederiz. Teşekkür ederim daha doğrusu. Bir tek ben varım zaten. Diyeceğim başka bir şey kalmadı. Zaten destek ediyorsunuz. Sonuna kadar izlediğiniz tahmin ediyorum ve teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümlerde kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki bölüm. Hollandaca dili yok değil mi ya? on beş dakika olmuş ha. Hadi goodbye. Hadi ben gittim. Allah'a emanet. Lan nereye gitti? Heh, tamam. Hadi bay bay.